Herkese selam. Beni tanıyanlar hoş geldiler. İlk defa görenler için ben Ezgi. Siz de hoş geldiniz. Bu video bir video serisinin ilk videosu olacak. Saç bakım hataları ile ilgili bir seri çekmek istiyorum. Her videoda beş tane saç bakım hatasından bahsedeceğim ve toplamda beş tane video olacak. Videoyu daha kolay izleyebilmeniz için chapter'lara ayıracağım ve her hatayı aşağıda göreceksiniz. beş videoda bahsedeceğim hataların bazılarını ben de yapıyordum. Hatta saçıma iyi baktığım zamanlarda yapıyordum. Dolayısıyla bu hataları fark etmek saç sağlığım açısından benim çok işe yaradı. Sizin de işinize yarayacağını gerçekten umuyorum ve hemen videoya geçiyorum. Bu videoda bahsedeceğim beş tane hata şunlar: ıslak saça yüksek ısı uygulamak, saç uçlarınızı yağlamamak, taraklarınızı düzenli olarak temizlememek, saçı her gün yıkamak ya da yeterince yıkamamak ve de ısı koruyucu kullanmamak. Eğer saçınız ıslakken saçınıza çok yüksek derecede ısı uyguluyorsanız, maşa gibi, düzleştirici gibi, çok yüksek derecede fön makinesi gibi saçınıza yapabileceğiniz en büyük kötülüklerden birini yapıyorsunuz. Islak saçınıza asla, asla ama asla yüksek derecede ısı uygulamamanız lazım. Saçımızın en kırılgan hali ıslak hali. E, kuru haline göre çok daha hassas oluyor ve çok daha kolay kırılıyor. Islak saça yüksek ısı uygulandığı zaman bubble hair dediğimiz bir anormallik gerçekleşiyor. E, bubble hair ile ilgili eğer akademik bir makale okumak isterseniz e, açıklama kısmına bırakacağım. İngilizce ama e, merak edenler için son derece yararlı olacaktır diye düşünüyorum. Bubble hair e, çok basit bir şekilde suyun saçınızdan çıkmaya çalışırken buharlaşıp kabarcıklar oluşturması. E, sünger gibi bir görüntüsü oluyor. E, şu şekilde zaten fotoğraflarını herhalde koymuş oluyorum şu an. Suyun yüz derecede buhar oluşturmaya başladığını düşündüğünüz zaman çoğu düzleştirici ve maşa zaten yüz derecenin üstünde kullanılıyor. E, dolayısıyla yani saçınızı çok kolayca böyle bir duruma maruz bırakabiliyorsunuz yüksek ısı kullandığınızda. Çünkü bu oluşan kabarcıklar saçın bütünlüğünü bozuyor, saçınızı zayıflatıyor ve saçınızı kırıyor. Bubble hair'in dışında iki farklı durum daha gerçekleşiyor. İsimlerini söyleyemeyeceğim. Şu ve bu. Onların da fotoğraflarını koyacağım. Saçımızın neden ısıdan zarar gördüğünde birazcık konuşmak lazım. Saçımızın ısıdan zarar görmesinin sebebi saçımızda bir protein olarak bulunan keratinin etkisiyle ilgilidir. Yani en basitçe söylemek gerekirse saçınıza elli dereceden yüksek uyguladığınız her ısı saçınıza zarar verecektir. Peki saçımızı nasıl kurutmalıyız? Kurutma makinesini hangi derecede kullanmalıyız derseniz eğer, saçınızı normal bir fön makinesiyle kurutuyorsanız bu ucu kesinlikle saçınıza değmesin ya da çok yakın olmasın. Hatta mümkünse böyle bir diffuser kullanın. Çünkü diffuserlar ısıyı dağıtıyor. Ve de kurutma makineniz her zaman saçınızdan on beş santim uzaklıkta olsun. on beş santim şu kadar. Yani burada.
Buradan kurutacaksınız. Ve de tabii ki makinenizi en yüksek derecede kullanmayın. Kurutma makinelerinin genelde orta e, ayarı oluyor. O şekilde kullanabilirsiniz. Peki saçınızı ne zaman düzleştirebilirsiniz ya da ne zaman maşa kullanabilirsiniz? E, saçınıza düzleştirici ya da maşa kullanmadan önce e, saçınızın yüzde yüz kuru olduğundan emin olun. Mutlaka ama mutlaka ısı koruyucu kullanın. E, Isı koruyucudan zaten bu videonun e, sonunda bahsedeceğim. O yüzden şimdi çok detayına girmiyorum. Eğer saçınızın uçlarını düzenli olarak yağlamıyorsanız saç sağlığınız için çok önemli bir adım atlıyorsunuz demektir. Neden? Çünkü saç uçlarımız saç diplerimiz gibi kendilerini yağlayamıyor. Biliyorsunuz saç derimizde sebum oluşumu var ve bu şekilde saç diplerimiz o doğal yağlardan nasibini alıyor diyeyim. Fakat o yağların saçımızın uçlarına gelmesi çok daha uzun sürüyor. Dolayısıyla saç uçları saç diplerine göre hep daha kuru kalıyor. Sebum saç derimizdeki yağ bezeleri tarafından üretiliyor. Saç folikülünü sarıyor ve nem kaybını önlemek için bütün saç derimize yayılıyor. Dolayısıyla saçımızı düzenli olarak nazik bir şekilde taramak çok önemli ki o sebum saç uçlarımıza gidebilsin. Biraz önce dediğim gibi saç uçlarımız saç diplerimize göre çok daha kuru ve kırılgan olduğu için saç uçlarına o koruyucu ve bariyer görevi görecek yağ sürmek çok önemli. Saç uçlarını yağlamak saçımızı hasara karşı koruyor. Hangi hasara karşı? Mekanik hasarı ve çevresel hasara. Mekanik hasar nedir? Saçta aşırı sürtünmeden kaynaklanan aşınma ve yıpranma. Mekanik hasar çoğu zaman saçımızı taramaktan, yastık kılıflarından, kıyafetlerimize, paltolarımıza değmesinden, koltuğa yattığımız zaman saçımızın koltuğa sürtmesinden, yani sürtünmeden kaynaklı bütün hasarlar saçımızın mekanik hasarı oluyor. Çevresel hasar da şöyle, saçımız güneşten, rüzgardan, havadaki nem değişiminden, hava soğukluğundan gibi bu faktörlerden zarar görebiliyor. Mesela kışın hava saçı kurutarak nem kaybına sebep olabiliyor. Saç uçlarını yağlamak saçın çok kuruyup kırılmasını, kopmasını, yırtılmasını olabildiğince azaltır. yüzde yüz engellemez ama sağlıklı kalmasında çok destek olur. Unutmayın ki konu, unutmayın ki bana hiçbir şey olmaz. <laughs> Unutmayın ki konu saça geldiği zaman saçı korumak tedavi etmekten her zaman daha kolaydır. Peki saçınıza ne zaman ve ne kadar yağ sürmelisiniz? Ben her gece uyumadan önce saç uçlarıma yağ sürüyorum. Ortalarından başlayarak uçlarına iyice dağıtıyorum ve de o şekilde uyuyorum. Böylece de saçımı gece göreceği zarardan korumuş oluyorum. Tabii ki bu gece zararından tek başına korumuyor ama o başka bir videonun konusu. Bir fındık tanesi kadar sürüyorum ben yağı. Peki hangi yağları sürebilirsiniz? Size kullandığım yağların hepsini göstereceğim. Ben Botanica'nın argan yağı ve Keratin yağını çok severek kullanıyorum. Eskiden Gliss'in bu yağını çok kullanıyordum ama artık sıra gelmiyor diyebilirim. Ee, onun dışında Olaplex'in yedi numarasını kullanıyorum. Bu arada yedi numarayı genelde altı ile karıştırıp sürüyorum gece saçlarıma. Ve de buradaki çok yakın kız arkadaşlarım Fas'a gitmişler. Bana argan yağı getirdiler. Bu aralar argan yağı da sürüyorum saçımın ucuna. Onun dışında bu Trendyol'dan getirmiştim. Getirmiştim ne? İşte annem getirmişti gelirken. K G'nin saç yağı küçücük bir şey. Yani dibine mi sürsem, ucuna mı sürsem bilemiyorsun. Bir de şöyle bir başka bir saç yağım var. Çok bilindik bir marka değil sanırım. Yani saç uçlarıma bu yağları ben rahatlıkla sürüyorum. İki tane yağ var saçınıza sürebileceğiniz tip olarak. Kuru yağlar ve ıslak yağlar diyeyim. Kuru yağlar cilt ve saç tarafından çok kolay emilen yağlar. Islak yağlar da cilt yüzeyinde ve saç yüzeyinde daha çok kalan yağlar. Ben kuru yağlar genelde kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü her gün saçımı yıkamak istemediğim için, saç uçlarımda yağlı durmasını istemediğim için kuru yağlar benim günlük hayatıma daha uygun oluyor. Kuru yağlar nedir? Islak yağlar nedir? Hemen birkaç tane örnek vereyim onlara. Kuru yağlar avokado yağı, susam yağı, üzüm çekirdeği yağı, kuşburnu yağı. Islak yağlar da kastor yani Hint yağı, Hindistan cevizi yağı, jojoba yağı, tatlı badem yağı gibi, yani bir sürü yağ var aslında. Farklı, bunlar sadece birkaç örnek. Bu arada kış mevsiminde sadece uyumadan önce değil, dışarıya çıkmadan önce de saç uçlarınızı yağlamaya özen gösterin. Hava soğuksa, rüzgarlıysa gerçekten saç sağlığında farkını göreceksiniz. Taraklarınızı düzenli olarak temizlemiyorsanız saç sağlığınızı fark etmeden tehlikeye atıyorsunuz demektir. Çünkü gerçekten taraklar saç sağlığımızı düşündüğümüzden daha büyük bir rol oynuyor. Saç fırçalarınız ve taraklarınız saçınıza sürdüğünüz ürünleri, yağı, kiri ve tozu üzerinde tutup çok çabuk kirlenebiliyor. Yani ne kadar sıklıkla kullanıyor olursanız olun, bir sünger gibi çevreden gelen her şeyi üzerinde muhafaza edebiliyor. Durulanmayan saç kremleri, jeller, jöleler, saç spreyleri saçınızı her taradığınızda fırçanızın kıllarına yapışıyor olabilir, tarağınızın içine yapışıyor ve üstünde kalıyor olabilir. Ayrıca saçımızı her taradığımızda taraklar saçımızdaki ölü deri hücrelerini de üzerlerinde tutabiliyor. Eğer fırçalarımızı temizlemezsek saçımızı her taradığımızda bütün bu kir, yağ ve ölü deri hücreleri saçımıza geri dönüyor. Bu da tabii ki saç köklerimiz için zararlı oluyor çünkü gözenekleri tıkayabiliyor. Peki fırçaları ne sıklıkta yıkamalıyız? Bununla ilgili bir kural yok. Yani ne kadar çok ürün, nasıl ürünler kullandığınızla alakalı bir durum bu. Eğer düzenli olarak kremler, jeller ve saç spreyi kullanıyorsanız haftada bir yıkamanız gerekli. Eğer saçınıza fazla ürün kullanmıyorsanız iki üç haftada bir yıkamak yeterli olacaktır.
Ayrıca temizlemeyi kolaylaştırmak için fırçaya gelen saçlarınızı her gün mutlaka alıp atmayı alışkanlık haline getirin. Peki fırçaları nasıl temizleriz? Size göstermek için bütün fırçalarımı getirdim. Benim bütün fırçalarım bunlar. Bunların üstünden de örnek vereceğim. Taraklarınızı temizlemek için ihtiyacınız olan şeyler şunlar. Bir leğen ya da kova kullanabilirsiniz. Banyonuzun lavabosunu doldurup kullanabilirsiniz. İhtiyacınız olan şeyler ılık su, nazik bir şampuan, isteğe bağlı olarak karbonat, küçük bir makas ve de eski bir diş fırçası. Önce fırçalardaki saçları temizleyin. Mesela böyle bir fırça için küçük bir makas kullanıp saçları keserek temizleyebilirsiniz. Suya birkaç damla şampuan ekleyin ve elinizle iyice çalkalayın ve köpük oluşturun. Ekstra temizlik sağlamak istiyorsanız bir iki çay kaşığı karbonat ekleyebilirsiniz. Plastik fırçaları bütün olarak suya koyup üç beş dakika bekletebilirsiniz. Mesela ben bu iki fırçayı tamamen suya batırarak temizliyorum. Bu şekilde tahta uçlu fırçalarınızın tahta kısmını suya batırmayın. Suya ya şu şekilde ya da bu şekilde batırarak batırıp çıkarın, batırıp çıkartın ve öyle temizleyin. Fırçaları birkaç defa batırıp suya çıkarttığınız zaman bu üzerindeki kirlerin gevşemesine ve daha kolay temizlenmesine yardımcı olacaktır. Eğer fırçanızın aralarını iyi temizlemek istiyorsanız bir diş fırçası kullanabilirsiniz ya da çok kirli bir fırçanız varsa yine bir diş fırçası kullanabilirsiniz. Fırçalarınızı temizledikten sonra soğuk suyla durulayın ve de bir havlu üzerine kıllar aşağı gelecek şekilde koyup kurumasını bekleyin. Ayrıca böyle masaj aletleri kullanıyorsanız bunları da mutlaka yıkamayı unutmayın. Ben fırçalarımı iki haftada bir yıkıyorum. Mesela bunu haftada bir yıkıyorum. Çünkü saçımı yağladığım zaman bununla masaj yapıyorum. Dolayısıyla bunu, bunu duşa girerken yanıma alıp yıkamaya özen gösteriyorum. Yani kullandığınız ürün sıklığına göre siz de bu düzeni oluşturabilirsiniz. Şu ses yüzünden o kadar tadım kaçtı ki şu an. Yani devamlı kesik kesik konuşuyorum. Çünkü her cümlemin ortasında bir matkap sesi giriyor. Eğer saçınızı her gün yıkıyorsanız saçınıza kesinlikle iyilik yapmıyorsunuz. Neden? Çünkü saçınızı her gün yıkadığınız zaman saçınızın doğal yağlardan yararlanması için ona fırsat bırakmıyorsunuz. Bu dolayısıyla da saçınızın kuru ve kırılgan olmasına sebep oluyor. Tabii ki herkesin saçı farklı. Biliyorum ki bazı insanların saçları çok çabuk yağlanıyor ve yağlanmayla ilgili çok ciddi problem yaşıyorlar. Ama saçınız ne kadar yağlanırsa yağlansın saçınızı her gün yıkamak iyi bir çözüm değil. Saçınız parlaklığını yitirir, kurur. Ayrıca saçları her gün yıkamak saç uçları için de çok zararlı. Çünkü saç dibiniz yağlanırken saç uçlarınız büyük ihtimalle bir önceki yıkamadan temiz kalmıştır ve yeniden yıkanmaya ihtiyacı yoktur. Ayrıca saçı her gün yıkamak demek, saçı her gün kurutmak demek. Yani saçınızın ısıdan gördüğü zararı da kat ve kat arttırmış oluyorsunuz saçınızı her gün yıkadığınız zaman. Dünyanın en iyi şampuanını da kullansanız sonuçta saçınız her gün şampuanlanmaktan mutlaka zarar görecektir ve kuruyacaktır. E, sağlıklı saçlara sahip olmanın ilk adımı e, sağlıklı bir saç derisine sahip olmak. Sebum oluşumu için ve bu sebumun saç tellerinizi koruması için saçınıza yeterli zamanı tanımazsanız e, saçlarınızın sağlıklı olmasını bekleyemezsiniz. Ve de tabii ki saçınızı çok yıkamak zararlı olduğu gibi çok az yıkamak da saç sağlığı için zararlı.
Mesela saçınızı iki haftada bir yıkıyorsanız bu saç sağlığınız için çok kötü. Çünkü bir defa da saç derinizdeki gözenekler tıkanabilir ve çok ciddi saç dökülmeleri meydana gelebilir. Saçınızı uzun süre yıkamamak saç derinizde malesezya adı verilen mayaya benzer bir mantarın oluşmasına sebep olabiliyor. Bu da saçınızda böyle yağlı, sarımsı, kepek gibi pullar halinde dökülen bir tabakanın oluşmasına sebep olur. O yüzden saçınızı bir haftadan daha uzun bir sürede yıkamamazlık yapmayın. Peki benim saçım çok yağlı, bir gün yıkamasam olmaz diyenler ne yapmalı? Ee, öncelikle mutlaka iyi bir kuru şampuan almalısınız. Yağlı saçınızı toplamayı, şekillendirmeyi öğrenin. Bu şekilde ikinci günü toplu bir saç modeliyle geçirebilirsiniz. Ama mesela saçınızı her gün yıkamak zorundaysanız, sporcusunuzdur, yüzücüsünüzdür, çalıştığınız yerlerde kimyasal maddelere maruz kalıyorsunuzdur ve saçınızı yıkamanız gerekiyordur. Böyle bir durumda da e, kullandığınız şampuan tabii ki çok önemli. Çok nazik, çok e, iyi içerikli, kaliteli bir şampuan kullanmanız lazım. Ayrıca her duş öncesi saç uçlarınıza mutlaka yağ sürün. Şampuanın sebep olacağı o ekstra kuruluğun etkisini azaltmış olursunuz. Ve de tabii ki asla saç uçlarınızı şampuanlamayın. Islak saça yüksek derecede ısı uygulamanın ne kadar kötü olduğundan videonun başında zaten bahsettim. Saçımızın yüzde dördü yağlar ve pigmentlerden, yüzde on yedisi sudan ve de yüzde yetmiş dokuzu keratin proteinleri dahil olmak üzere farklı bağlardan oluşuyor. Saç tellerimizin iç kısmı korteks olarak adlandırılıyor ve keratine bağlı su molekülleri içeriyor. Saçımıza ısı uyguladıkça saçımız bu doğal yağlardan sıyrılıyor, su molekülleri buharlaşıyor ve de saçımızın doğal keratin yapısı değişiyor. Yani yüksek ısı saçın çabuk kurumasına sebep olduğu için saç telinin yapısını etkiliyor ve saç daha savunmasız ve kırılgan bir hale geliyor. Isı ayrıca kütiküllerin çatlamasına sebep oluyor. Kütikül saçımızın dış tabakası ve böyle çatı gibi üst üste binen katmanlar. Sağlıklı saçlarda bu katmanlar kapalıyken e, sağlıksız ve yıpranmış saçlarda bu katmanlar açık oluyor. Ve bu katmanlar açıkken e, saç içinde nemi tutamıyor. Ayrıca bu katmanlar korteksi koruduğu için katmanlar açık olduğu zaman korteksi de iyi koruyamıyor. Ama ısı koruyucu kullandığınız zaman ısı koruyucu saç teliniz ve ısı arasında bir bariyer görevi görüyor ve saç telinizi koruyor. Peki ısı koruyucu nasıl kullanılır? Ve saçınızı şekillendirmeye başlamadan önce saçınızın her yerine sürüp taramalısınız. Saçınıza buradan tepeden sürmek yetmeyecektir. Saçınızı kısımlara ayırarak mutlaka sürmeye çalışın. Saç derinize sürmenize gerek yok. Sadece saç tellerinize gelmesi yeterli. Önemli bir uyarıda bulunmak istiyorum. Saçınıza ısı koruyucu sürdükten sonra ısı uygulamadan önce mutlaka ısı koruyucunun tamamen kuruduğundan emin olun. Isı koruyucuları genelde doğal yağlar ve yağ asitleri gibi bileşenler içerir ama asıl bariyeri sağlayan silikon ve polimerlerdir. Bu içerikler ısı koruyucunuzda mutlaka olması gereken içerikler. Hepsi aynı anda olmak zorunda değil ama mutlaka bunlardan birkaçı içerik listesinde olmalı. Ben kullandığım ısı koruyucuları göstereceğim. Benim şu an aktif olarak kullandığım dört tane var. Olaplex dokuz ve olaplex yedi. Onun dışında bu aralar yeni kullanmaya başladığım, zaten görüyorsunuz yeni kullanmaya başladığımı, Ouai markasının Leave-In Conditioner'ı. Bu da saçı hem nemlendirirken hem de ısıya karşı koruyor. Ve de yine şöyle, sanırım bu da bilindik bir marka değil. Bir de şöyle bir ısı koruyucum var. Ama tabii ki bunların hepsini aynı anda kullanmıyorum. Her ısı uygulamadan önce sadece bir tanesini kullanıyorum. Isı koruyucu kullanmayı mutlaka ama mutlaka bir alışkanlık haline getirin. Ne olacak hemen bir yapıp çıkayım, bir kereden bir şey olmaz demeyin. Saçınıza her ısı uygulamadan önce mutlaka ısı koruyucunuzu kullanın. Evet, komşuma rağmen bu videoyu tamamlayabildim. Gerçekten mumlarım eridi bitti yani o kadar uzun zamandır kameranın karşısında oturdum. İşin bitmesini bekliyorum. Evet, şimdi videoyu bitiriyor olacağım. Siz bu hataları yapıyor muydunuz? Bilmediğiniz bir şey söyledim mi? Bununla ilgili mutlaka bana yorum bırakın. Sorularınız varsa mutlaka bekliyorum. Zaman ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öpüyorum. Görüşmek üzere.